Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Emma ba'd. Ve kıymetli kardeşlerim, günümüz hayır olsun. Cenab-ı Hak cümlemize din ve dünya saadeti ikram ve ihsan eylesin. Bizleri ahir zaman fitnelerden muhafaza buyursun. Sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin peygamberliğinin delillerini aktarmaya devam ediyoruz. Ammar bin Huzeyme şöyle anlatmış. Evs ve Hazreç kabileleri arasında Ebu Amir'den daha ziyade Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i metheden kimse yoktu. Çünkü Yahudiler arasında çok bulunmuş ve onlardan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sıfatlarını işitivermişti. O peygamberin hicret edeceği yer Medine'dir diye söylenmişlerdi. Ayrıca din aramak için Şam'a gitmiş, orada da Yahudilerden ve Nasranilerden Resulullah Efendimizin vasıflarını, şeklini ve şemalini işitmişti. Sonunda Medine-i Münevvere'ye dönüp orada yerleşti. Yünden hırka giyer, rühbanlık iddiasında bulunurdu. Daima millet-i Hanif üzere olduğunu iddia ederdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gönderilmesini bekledi. Nihayet Resulullah Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de peygamberliği bildirilince bunu işitti. Fakat Mekke-i Mükerreme'ye gitmedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye hicret edince de Ebu Amir'in içinde bir haset ve nifak düştü. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gidip "Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, ne ile peygamber oldun?" dedi. Dini Hanif üzere buyurunca sen bu dine bir şeyler karıştırmışsın dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu dini apaçık ve tertemiz getirdim buyurdu. Yahudi ve Nasrani alimlerinin benim vasıflarım hakkında sana bildirdikleri nereye gitti buyurdu. Ebu Amir o sen değilsin dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yalan söylüyorsun deyince de yalan söyleyen memleketinden sürülüp garip ölsün dedi. Bu sözleriyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye gelmiş olmasını kastediyordu. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kim yalan söylüyorsa öyle olsun buyurdu. Sonra Ebu Amir Mekke'ye gidip müşriklere tabi oldu.
Mekke fethedilince bu haysiyetsiz Taif'e kaçtı. Taif halkı Müslüman olunca da Şam'a gitti. Orada vatanından sürülmüş ve yalnız bir şekilde ölüp gidiverdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e çatanların sonunun ne olduğu ortadadır. Bugün de Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz aleyhinde bir takım üstü kapak, kapalı, bir takım imalarla ona hakaret etmeye, onun şerefine zarar vermeye, onu aziz bilen Müslümanları incitmeye kalkan, kalkanların sonu da bu kefereler gibi cehennem narına atılmak olacaktır. Bunlar asla şek ve şüphemiz yoktur. İmam Rabbani Hazretlerinin mektubatında Farisi bir beyt var. Çokça geçer. Böyle birbirine bağlanmış çelik, demir, zincir halkalarını bir tilki gelip de nasıl kırabilir buyuruyor. Yani af buyurun, köpeğin havlaması elbette ki bu azizlere, bu muhterem zevata asla ve kat'a bir zarar veremez. Öyleyse ne yapmalı? Elbette ki bu hakaretamiz durumlara tevessül edenlere haddini bildirmekle ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet seniyyesine, onun yaşantısına tam ittiba ile aziz olarak, Müslümanlığı da azizce temsil ederek onlara gereken cevabı vermeli. Biz hakiki manada Müslüman olduğumuz zaman bunların hiçbirisi bunlara cesaret edemezler. Ama biz ne zaman ki İslam'ın bizlere emir buyurdu, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesinden, hali hayatından, yaşantısından uzaklaştık. Efendimizin düsturlarını kenara koyduk. Ne zaman ki başka bize dikte edilen hayat şekillerini kabul eder olduk, işte o zaman Müslümanlık azizliğini, o yüceliği, o şerefi elimizden yavaş yavaş kaybeder olduk ve böyle bizlere hakaretamiz, sevgili Peygamberimize hakaretamiz şeyler yapılmaya başlandı. Onun için bize düşen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesine tam ittiba edebilmek için gayret etmektir. Hayatımızda ne kadar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesini yaşıyoruz ki biz bu hakaret edenlere karşı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı müdafaa edelim. Ha tabii ki şurası ayrı bir mesele. Eyüp Sultan Hazretlerinin Orasında böyle Fatih'ten Eyüp Sultan Hazretlerine giden minibüsler var imiş. Orada minibüs şoförü bağırıyormuş. Eyüp, Eyüp, Eyüp diyormuş. Ama oradan geçen bir böyle sarhoş kimse diyormuş ki, be hey gafil, Eyüp, Eyüp, Eyüp denir mi diyormuş. Eyüp Sultan diyeceksin diyormuş. Yani bu medeniyetin sarhoşu bile elhamdülillah edebi bilir. Büyüklere hürmeti bilir. Ama içimizde böyle kanı bozuklar, sütü bozuklar maalesef çıkıveriyor. Çıkacak da. Ama bunlara en iyi cevap onlarla hırgür etmek, onları linç etmek, onları taşlamak falan filan değil. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesine tam ittiba edebilmek. Onun hayatındaki yaşadığı hadiseleri biz hayatımızda tatbik eylediğimiz zaman hakiki manada biz Müslümanlığın azizliğine, şerefine erişeceğiz. Bunu hatırdan çıkarmayalım. Kafirlere verilecek en iyi cevap Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba etmektir. Evet. İslamiyet'ten önce Şam'da İbni Heyyeban adında bir Yahudi vardı. Bu Yahudi Medine-i Münevvere'ye gelip yerleşti. Beni Kureyza kabilesinin arasında kalırdı. O kabileden biri şöyle demiştir. Asla onun gibi edep ve şartlarına gözeterek namaz kılan bir kimse görmedim. Ne zaman kıtlık olsa yağmur duası için onun yanına giderdik. Bize sadaka vermemizi söylerdi. Sadakadan sonra dua ederdi. Biz henüz yanından ayrılmadan yağmur yağmaya başlardı. Vefatı yaklaşıp yakında öleceğini anlayınca bize vasiyet ederek şöyle dedi. Ey Yahudi cemaati! Biliyor musunuz ben niçin nimeti bol olan Şam'ı terk edip de kıtlık bulunan bu Medine şehrine geldim? Burayı kendime vatan edindim. Onlar dediler ki Allah-u Teala bilir. Bunun üzerine dedi ki ben buraya şu sebeple geldim. İlahi kitaplarda okudum ve anladım ki ahir zaman peygamberinin gelmesi yaklaşmıştır. Bu şehir onun hicret yeri olacaktır. Dini burada kuvvet bulacaktır. Ümit ediyorum ki ona hizmetle ve tabi olmakla şerefleneyim. Ona iman ederek delaletten hidayete kavuşayım. Fakat kesin olarak anladım ki fırsat el vermedi. Ömrüm o zamana yetmedi. Sakın ha sakın gaflet etmeyin. Cahillik ve inat yoluna gitmeyin. O peygamberin zuhuru zamanı yaklaştı. Ona iman etmekle yarışanlardan olmaya çalışın. Ona iman edip tabi olarak hidayete erip dalaletten kurtulun. O kendisine muhalefet edenleri öldürecek, kadınlarını ve çocuklarını esir alacaktır. Bu durum ona tabi olmanıza engel olmasın. Zira o bu işle emrolunmuştur. Zamanı geldi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Bu İbn-i Heyyeba'nın zikrettiği gibi Beni Kureyze kabilesini kuşatıverdi. Aralarından İbn-i Heyyeba'nın vasiyetini işitenler dediler ki ey Kureyze oğulları, bu İbn-i Heyyeba'nın haber vermiş olduğu peygamberdir dediler. Diğerleri bu o değildir dediler. Fakat vasiyetini işiten insaflılar vallahi odur diyerek hemen kal'adan aşağı inip iman ettiler. Canlarını, mallarını ve ailelerini kurtardılar. Evet. Nasip olana oluveriyor, olmayan da cehennem çukuruna yuvarlanıveriyor. Rufa'a bin Rafi radıyallahu teala anh Efendimiz şöyle anlatıyor. Bedir gazasında kardeşim Hallad bin Rafi ile birlikte bir deve yavrusuna binmiştik. Devemiz Ravha denilen yere varınca yorulup kaldı. Kardeşim, Ya Rabbi eğer bu deve bizi Medine'ye geri götürürse bunu kurban edeceğim dedi. Biz o halde iken bir de baktık ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çıka geldi. Bizi o halde görünce bizden su istedi. Verdik. Mübarek ağzını çalkaladı. Bir abdest alıp suyunu bir kabın içerisinde topladı. Sonra biz o devenin ağzını açtık. Bu sudan döktü. Sonra başına, boynuna, gövdesine, kuyruğuna bu suyu serpiştirdi. Bize binin buyurdu ve kendisi gitti. Biz o deveye binip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e yetiştik. Seferde o deve bizi koşarak taşıdı. Bedir Savaşı'ndan dönüp Medine-i Münevvere'ye ulaşınca devemiz yine çöküp kaldı ve kardeşim onu kesip etini fakirlere paylaştırdı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın abdest aldığı suyun artığı dahi görüyorsunuz ne kadar mübarek ve şifa oluveriyor aziz kardeşlerim. Gençler, burayı dinleyelim gençler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Bedir gazasında mübarek eliyle şurada falan kimse, şurada falan kimse öldürülecek diye belli yerleri gösterdi. Aynen buyurduğu gibi kimin nerede öldüreceğini gösterdiyse orada öldürüldüler. Emir-i Müminin Hazreti Ömer radıyallahu teala anh Efendimiz buyurdu ki, Resulullah peygamber olarak gönderen Allah-u Teala'ya yemin ederim ki kimin nerede öldürüleceğini gösterdiyse orada öldürüldü buyurdu. Hazreti Ömer Efendimiz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu şurada öldürülecek dedi ve o, o kimse orada öldürüldü buyuruyor. Yine Bedir gazasında müşriklerden bir takım gençler savaşa gitmemişti. Gece ay ışığı altında birbirleriyle konuşup bir şeyler anlatıyor ve şiirler okuyorlardı. O sırada aniden bir ses işittiler ve birkaç beyt okundu. Ve Hanif cemaati zafere ulaştı diyordu. Sesin geldiği yere gitti bu müşrikler. Fakat kimseyi göremediler. Çok korkup geri döndüler. Hicre, yani Kabe-i Şerif'in yanında bulunan Hicri İsmail diye bilinen yere geldiler. Orada yaşlılardan bir grup kimse oturuyordu. Durumu onlara anlattılar. Yaşlı kimseler, eğer söylediğiniz doğru ise Muhammed zafere ulaşmıştır dediler aleyhissalatü vesselam. Çünkü Muhammed'e ve ashabına Hanif derler aleyhissalatü vesselam. Aradan bir gece geçti. Bedir Savaşı'nda müşriklerin mağlup olduğu, Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimizin müşriklere karşı zafere ulaştığı haberi geldi. Evet, Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ın bu müjdesi o müşriklere, savaşa gitmeyen müşriklere böylece haber verildi. Resulullah aleyhissalatü vesselam Mekke-i Mükerreme'den hicret edince Ukbe bin Muayt şu manada iki beyit söyledi. Ey kusvaya binip bizden ayrılan kimse! Az sonra beni atımın üzerinde yanında göreceksin. Mızrağımı size kaldırıp kanınızla ıslatacağım. Kılıcım da sizi parçalayacaktır dedi haysiyetsiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu beyitleri işitince, Ya Rabbi, onu burnunun üzerine düşür, sara hastalığı ver diye bu Ukbe bin Muayt'a beddua etti. Bedir gazasında bu kimsenin atı huysuzluk yaptı. Ashab-ı kiramdan birisi onu hemen esir alıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin huzuruna getirdi ve boynunun vurulmasını emir buyurdu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bedduasını alacak ve ıslah olacak. Mümkün mü? Elbette değil. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Bedir gazasında Eshab-ı Talut adedince, yani üç yüz on üç sahabi ile çıkıvermişti. Bu Eshab-ı Bedir'in isimleri Cariyetül Ekdar isimli eserde yazılıdır. Ve Efendimiz bu kimseler için şöyle dua etti. Allah'ım, onlar yalın ayaktır. Onların gitmelerine yardım eyle. Elbiseleri yoktur. Onları giydiriver. Onlar açtırlar. Onları doyuruver. Onlardan hiçbiri ganimete kavuşmadan dönmedi. Hepsinin karınları tok olarak, elbiseleri ile ve birer ikişer deveye sahip olarak dönüverdi. Bu Eshab-ı Bedir dediğimiz sahabe-i güzin hazaratının büyükleri üç yüz on üç kişi. Emir-i Müminin Ömer radıyallahu teala anh Efendimiz şöyle demiştir. Meali şerifi, o topluluk yakında bozulacak ve onlar arkalarını dönüp kalacaklardır olan ayet-i kerime nazil olunca bu hezimeti cem, yani toplu hezimet ne demektir diye düşünüyordum.
Bedir gazasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin zırhını giyerken bu ayet-i kerimeyi okuduğunu işittim. O zaman bu ayet-i kerimede neye işaret olunduğunu gayet iyi, yakinen anladım buyuruyor Hazreti Ömer radıyallahu teala anh Efendimiz. Cenab-ı Hak sevgili peygamberin böyle duasına mazhar olan o sahabe-i güzin hazaratının şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Yine Bedir gazasında bir gece evvel, savaştan bir gece evvel Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin askerleri üzerine öyle bir uyku bastırdı ki kimse yerinden kalkmak istemiyor. Kalkmak isteseler de kalkamıyordu. Hazreti Zübeyir radıyallahu anh diyor ki birazcık doğrulmak istesek elimizde olmadan hemen düşüp uyuyorduk. Ashab-ı kiramın hepsi bu haldeydiler. Hatta Rufa'a bin Rafi şöyle diyor: o gece üzerime öyle uyku bastırdı ki ihtilam oldum, guslettim. Müşriklerin ordusu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yakınında konaklamıştı. Fakat korkularından hiçbiri kımıldayamıyordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ammar bin Yaser'i ve İbn Mesud radıyallahu teala anhuma Efendimiz'i müşrikler hakkında haber getirmeleri için gönderivermişti. Onlar gittiler, oradan müşriklerin hallerine baktılar ve haber getirdiler. Ya Resulallah, Kureyşlileri öyle bir korku kaplamıştır ki onların atları bir ses çıkaracak olsa hemen atlarının başlarına vuruyorlar dediler. İşte Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hakkında nazil olan ayet-i kerimelerden bir tanesi de işte onların kalplerine korku salıverdik. Fi kulubihim ru'bun, korku salıverdik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan fersah fersah uzakta dahi olsalar ondan korku veriyorlar. Bedir gazası ile alakalı Emir-ül Müminin Ali radıyallahu teala anh Efendimiz o gazanın yapıldığı gün Bedir kuyusundan su çekiveriyor. Şöyle anlatıyor. Aniden kuvvetli bir yel esip geçti. Böyle kuvvetli bir yel bu zamana kadar hiç görmemiştim. Arkasından bir kuvvetli yel daha esip geçti. Öncekinden çok daha kuvvetliydi. Üçüncü olarak bir kuvvetli yel daha esip geçti. İlk yel Cebrail aleyhisselamın yeli idi. Yanında bin melek vardı. İkinci yel Mikail aleyhisselamın yanında bin melekle geçip giderken çıkardığı yel idi. Üçüncü yel ise İsrafil aleyhisselamın yanında bulunan bin melek ile geçerken çıkardığı yel idi. Mikail aleyhisselam Resulullah aleyhisselatü vesselamın sağında duruyordu. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anh da orada idi. İsrafil aleyhisselam da sol tarafta duruyordu. Ben de orada idim buyuruyor. Cenab-ı Hak Hepsinin şefaatlerine nail eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesine ittiba edebilecek şerefe nail olabilmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatihate ma salavat.